Hepinize selam. Karantina günlüklerinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün sabah kahvaltımı yaparak başladım ve Aralık bitiyor bugün. Aralık biteceği için ajandama da Ocak ayını yapacağım. Şimdi sizlerle birlikte yapabiliriz. Yani kısa bir kesit gösteririm yaparken. Sonra da komple yaptığımda nasıl yaptığımı gösteririm. Yılbaşı temalı olmasını istedim. O yüzden biraz fikirler araştırdım. Onlara bakarak yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. O zaman ben yaptıktan sonra size yine dönerim.
Thought about this too much. What's there left to say? Throw your stones the river. Like me, it drifts away.
Şimdi yemeğe geçiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Size yemekleri de zaten gösteririm ama önce bir söyleyeyim dedim. Patatesli kıymalı bir yemeğimiz var ve yanında da pilav var. Gerçekten efsane kokuyor. Hemen <laughs> yemeğe geçelim. Çok acıktım çünkü ben de saat 1'e geliyor. Erken kahvaltı yaptığım için hemen acıkıyorum.
Thought about this too much. What's there left to say? Throw your stones the river.
Arkadaşlar biz çamlıktan kozalak ve çam ağacı dalları falan bulmuştuk. Onu kendimizce dedim ben çam ağacı tasarlayabiliriz. Küçük de bir saksımız vardı. Çam ağacı gibi yapacağız. Saksım falan var. Şimdi size onları göstereyim hemen. Burada çam ağacı dallarımız falan var. Kozalaklar bulduk böyle bir sürü. Burada bir tane saksımız var. Burada da led ışıklarım var. Böyle süslemeye çalışacağım bakalım. Yılbaşı güzel bir konsept olur belki. Hoş durabileceğini düşündüğüm için böyle yapayım dedim. Çünkü hazır satın almamıştım. Ben de böyle bir şekilde değerlendireyim dedim. O zaman yapımına geçelim. Evet, şimdi çam ağaçlarımızı saksımıza dikiyoruz. Umarım güzel bir şey olur. Gerçekten merak ediyorum.
Thought about this too much. What's there left to say? Throw your stones the river. Like me, It drifts away. I would watch you stare. I would watch you stare. Oh, but there's no one there. We can figure this out. Put your feet down. We are the lucky ones. Swallow your choice, it's done. Terrified of what's left remains unsaid until you break my mind.
Till you break my mind.
Until you break my thought.
Till you break my thought. I'm throwing wishes in the well in hopes that you will keep them for yourself. And know that
Arkadaşlar görüyor musunuz? Annem böyle bir kapı süsü yaptı. Çam ağaçları ve kozalaklardan. Gerçekten bayağı güzel oldu. Böyle görüyorsunuz. Yani hazır satılanlardan daha güzel oldu bence. Kendiniz tasarlayabilirsiniz hem de böyle. Eğer bunun yapımını merak edenler ve görmek isteyenler varsa videonun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz yapılışını. O videoya da girip beğenmeyi unutmayın sakın. Bu şekilde göstermek istedim.
Thought about this too much. What's there left to say? Throw your stones the river. Like me, it drifts away. I would watch you stare. I would watch you stare. Oh, but there's no one there. We can figure this out. Put your feet down. We are the lucky ones.
Evet arkadaşlar, şimdi çok acıktığım için kendime tost yapacağım. Size de nasıl yapacağımı göstermek istedim. Önce bu tostumu alıyorum. İçine biraz salça sürüyorum ben. Salçalı tost yapıyorum. Evet, şu kadarcık bir tost aldım. Çok gelmiyor bana çünkü midemi ağrıtabiliyor. Ama salçayı da sevdiğim için böyle.
Evet, şimdi sürdük. Burada annelerimizin yaptığı konserve sosumuz var. Ondan koyacağım biraz domates sosu. Şöyle ekmeğimizin içine koyuyorum. Gerçekten enfes oluyor tadı. Evet, şimdi içine de burada sucuklarım var. Bunlardan koyacağım. Ve biraz da peynir koyuyorum ben. Beyaz süzme peynire bayılan bir insanım gerçekten. Böyle bir atom tost yapıyorum. Çok. Arkadaşlar ben bir de ketçap sıkacağım. Ketçap da gerçekten çok güzel oluyor tostumuza. Ve şimdi tostumuz oldu. Ben bunu tost makinesine götüreyim, pişireyim, geleyim.
Döküldü bu kızın da. Güzel olmuş.
Sus. Arkadaşlar bugün bu şekilde bitti. Yemek falan yedim, akşam yemeği zaten gördünüz. Ondan sonra da kitap okudum biraz. Şimdi derse çalıştım. Şimdi yatmayı planlıyorum. Aslında saat şu an 12'ye geldim gerçekten. Ben geri sayım falan yapmadım. Yani bugün yılbaşı gecesiydi. Hiç yapmadım yani, izledim falan programları, yılbaşı programlarını ama sonuna kadar beklemedim. 11'e kadar falan bekledim. Sonra ders falan çalıştım. O yüzden 12 oldu yani saat. Televizyon izlemedim 12'ye kadar. 11'e kadar falan izledim. Umarım sizin için de güzel bir yıl olur. Güzel geçer yılınız, her gününüz. İstediğiniz bütün dilekler gerçekleşir inşallah diyorum ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın bir sonraki videoda.